Hayırlı günler arkadaşlar. Fatma'nın Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar sabah saat daha yani yeni gün ışıyor. 6:30-7 gibi. Ondan sonra kalktım. Çiçeklerimi dedim sulayayım. En susuz saksı buydu. Ondan sonra sulamak için kalktım. Uzun zamandır da böyle toplu sulama yapmamıştım. Hepsini sulamışım. Yine şunu unutmuşum. Şimdi tekrardan onu hem sulayayım hem de videoyu dedim açayım sabahtan. Çünkü bu aralar arkadaşlar videoları yetiştiremiyorum ve çok geç saatlere kalıyoruz. Geç saatlere kalınca da bu sefer izlenme sayısı düşüyor. Yani birden izlenmesi gerekiyor. Aynı anda birden izlenmesi gerekiyor. Videoların öyle bir özelliği var. Bakın şu da şu arkadaşlar devriliyor. Hepsini de böyle tek tek kontrol ediyorum. Ne yapayım? Ondan sonra dedim hem bunu yapayım. Bundan sonra acaba dedim günlük değil de bir gün sonra geriden gelen video mu dedim yapsam. Bilemiyorum yani günlük video da ben seviyorum arkadaşlar. Bugün yaşadığıma akşam atmayı öyle daha çok ne bileyim iyi oluyor ama bakacağım. Bir de şunu unutmuşum. Bir de şunu unutmuşum. Buna gelin yanağı diyorlarmış bazıları şuna. Buranın köylerinde gelin yanağı diyorlarmış. Şunları falan suladım arkadaşlar. Sabah karanlıktan beri uğraşıyorum. Karanlık yani sabah namazından önceydi herhalde uyandım. Bütün çiçekleri de suladım. Yemek falan koydum ocağa. Ondan sonra ama suluyorum. Hala suluyorum. Bitti işte çok şükür. Birazcık şunları arkadaşlar bakın normalde yapraklar sulanmaz ama buralardan küçük küçük bakın. Minik minik büyümeye başladı. Benim fısfısımda da ilaçlı su var şu anda. Onları böyle şey yapamıyorum şu anda. Direkt sulayamıyorum ama bunları böyle bir fısfıslı suyla hafif bir nemlendirmek de aklımdan geçmiyor değil. Kendi öz suyunu çekiyor. Yapraklarda çok sıkıntı yok. Ama Şöyle küçükler olunca arkadaşlar illa kök su arayışına giriyor. Şunlar. Bakın. Onları hafif bir nemlendirmek gerekiyor. Bir de onları böyle hafif nemlendireyim. Nasıl nemlendireceksem ona bir karar vereyim. Ondan sonra artık yavaş yavaş kahvaltıyı hazırlayacağım. Kahvaltıyı hazırlayacağım deyince de bu arada arkadaşlar yemeklerimi koydum. Bulgur pilavı yaptım. Kuru fasulye yapıyorum. Yemekleri az yaptım arkadaşlar. Şunun bakın şu mesafesi küçük. Yani yemekleri az az yapıyorum. Hemen bitsin akşamdan. Yarın sabah bir daha yapayım. Taze taze yensin diye. Kahvaltıyı şimdi hazırlayacağım. Yemekler hazır olduktan sonra kahvaltı işi biraz daha kolay. Ondan sonra suladığım leğenlerim burada. Onları falan bir yıkayacağım. Onları yıkadıktan sonra kahvaltı hazırlığına geçeyim. Ay, çiçeklerimi suladığım için çok mutluyum. Çünkü arkadaşlar düzenli bir sulama belki 15 gündür yapmadım. Böyle eksik gördüklerimi, şunda perlit çok fazla var. Şu saksıda. Bu çok kuruyor. Ve şöyle bir şey var arkadaşlar. Bunda çok fazla kompost yok. Bundaki bitkiler çok ciddi gelişmiyor. Böyle nasıl söyleyeyim size? Örneğin şunun büyüdüğü gibi, bakın şunun büyüdüğü gibi büyümüyor arkadaşlar. Böyle biraz daha minik cılız kalıyor. Kompost saksıları çok güzel büyüyor. Bir de şunu söyleyeyim. Bir tane arkadaş, Birgül arkadaşım şey yazmış. Fatma Hanım yazmış. Saksılarda toprak azalmış. Evet, farkındayım. Topraklar bayağı azaldı. Çünkü sürekli bitki söküyorum. Peşinden yavrusu büyüyor, yaprağı düşüyor, büyüyor. Saksıların, benim saksılarımın özellikle hızla arkadaşlar toprağı azalıyor. Ama şu an bunları, bu saksıyı dağıtırsam arkadaşlar, örneğin şunu dağıttım diyelim. Bir daha bunu aynı yere ekmem imkansız. Çünkü çok sık, bakın diplerinde pıtırcık sedumlar, örtücü türler, ondan sonra üstlerinde bir sürü böyle ölmek üzere olanlar, ölmek üzere olup yaşamaya çalışanlar falan olmak üzere birçok kısma ayrılıyor. Böyle büyük türler. Ondan sonra o yüzden arkadaşlar, yani kompost diplerinde var diye çok böyle tasa etmiyorum ama şöyle söyleyeyim.
Eğer biraz daha bu saksıları değiştiremezsem dağıtamıyorum saksıları. Yersizlikten dağıtamıyorum. Yerim olacak olsa onları tek tek saksıya alırım. Tek tek saksıda bakımı çok zor ama şöyle şöyle arkadaşlar seyrek seyrek dikerim. Ama başka çarem yok. Bunları burada bakmak zorundayım. Balkonum çok küçük. Evin başka hiçbir yerine dağıtamıyorum. Öbür camların önü hep dolu. Ve şöyle kendi kendime diyorum ki acaba vitamin mi kullansam sadece şunlarda, onu da kıyamıyorum çiçeklerime. Çok güzel, çok hızlı ürüyorlar. Vitamin de kullanmak istemiyorum. Bu konuda bilmiyorum, tavsiyeleriniz var mı? Sulayınca hızla zaten büyüyorlar. Şimdi suladım. Bir hafta sonra arkadaşlar size göstereyim. Bunlar coşar bu saksılar. Bunlar kocaman kocaman böyle bitkiler oluverirler. Susuz kalıp kalıp sonra sulanınca arkadaşlar bitkiler çok ciddi coşuyorlar. Ay şundaki bir sürü bebeklere bakın ya. Bunu böyle bırakacağım ya. Bu böyle kendi kendine bakayım ne kadar büyüyebilecek. Ondan sonra örneğin şu arkadaştakilerin hepsi bitse buna bir geçiş yapacağım. Bir de bu arada ben biraz bir arkadaşlar leş kaktüsü satın aldım. O satın aldığım leş kaktüslerini de nereye dikeceğimi hiç bilmiyorum. Kendi kendime diyorum ki şuradaki arkadaşlar şunları iptal edeyim. Şu arkadaşı iptal edeyim. Ona biraz ekim yapayım. Aloe vera'yı kıyamıyorum ama iptal edeyim. Ona biraz ekim yapayım diye düşünüyorum. Bakacağız arkadaşlar. Leş kaktüslerine yer açmak istiyorum. Çünkü leş kaktüslerinin çiçekleri harika. Bayıldım leş kaktüslerinin çiçeklerine arkadaşlar. Bu sene de leş kaktüsü şunun yüzünden ya, şunun yüzünden leş kaktüsü hayran oldum. O yüzden bakalım arkadaşlar. Yani buradan doğru satıldıkça saksıya ekleme yapmak istemiyorum. Saksıya ekleme yapmadıkça da inşallah diyorum yer açılır diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar ben hazırlanayım. Kahvaltımı hazırlayayım. Sonra çocukları kaldırayım. Hazırlanayım. İş çok. Bakın perle. Bakın perle. Ay perlelerim çok olsun istiyorum ya. Bakın. Üretimi çok zor bunların. Böyle arkadaşlar.
Arkadaşlar geldim, PTT'nin önünde böyle bir inşaat var. Bekliyorum. Diyeceksiniz ki PTT açılmamış mı? Daha o kadar erken ki eşim beni erkenden getirdi. Onların bayrak töreni var. Erkenden getirdi ve beni buraya bıraktı arkadaşlar. 15 dakikadır ben bekliyorum. Gidecek olsam da iş yerimin kapısında bekleyecektim. Çünkü çok erken. Bu kadar erken gelinmez yani. Vallahi bilmiyorum bu adamı ne yapsam. Normalde yetişse belki yetişebilir işine ama çok erken oluyor benim için. Onun için geç oluyor. Böyle yıllardır böyle devam ediyoruz. Benim işim saat 9'da başlıyor. Onunkisi 8'de başlıyor. Bu arada kedi. <laughs> Bir egzersiz yaptı gitti. Gidecek. Gitmedi henüz de. Şimdi arkadaşlar biz uzun zamandır örgü kursumuzda çanta çalışmalarımız var bakın. Bunları şöyle çeşitlerimiz böyle arkadaşlar. Bunlar çocuk çantalarımız. Astarlanacak tabi. Şöyle. Şöyle çantalarımız. Bir de arkadaşlar kış geliyor. Kış içinde kadife çanta. Şu şekilde çiçeklerini şu anda yapıyoruz. Kulplarını takacağız. Bunun ağız kısmı tamamen böyle çiçekle dolu olacak. Şöyle yapıyoruz. Monte edeceğiz. Şöyle ağız kısmı bayağı bir kokuş bir şey olacak. Şöyle ağız kısmına çiçek dolduracağız. Ve bunları Instagram'da satışa koyacağız. Açtığımız öğrencilere Instagram sayfasını mutlaka ben sayfamdan etiketlerim. Hatta bana da sorabilirsiniz. Yani ilginizi çeken olursa. Şöyle. Ve bu kağıt çanta. Çok şık. Bunu bugün sordular Instagram'da. İnşallah satılır.
Aa, ne görüyor? Ondan ben çok merak
Şöyle.
Onu şişte yapıyorlar biliyor musun?
Arkadaşlar böyle de bir cüzdan yaptık. Bu da satılık kendileri. Şöyle çok minnoş bir cüzdan. Dur bir açayım size içini göstereyim. Tekelle de. <laughs> Güç kuvvet. Bir dakika. Şöyle arkadaşlar. Şöyle de kapatıyorsunuz. Böyle.
Böyle böyle işlerimiz, böyle devam eden işlerimiz, çantalarımız, hepsinden itinayla örüyoruz. Arkadaşlar bir takım işler peşindeyim. Ne yapıyorum? Sizinle saksılarımı boyayacağız. Aranjman saksılarımı nasıl yapıyorumu da birlikte göreceğiz arkadaşlar. Şimdi ten rengini bulmak için turuncuyla beyazı karıştıracağım. Bunları arkadaşlar şöyle ilk önce kendim kullanacağım ve daha sonrasında bunun satışını yapmak istiyorum. Nasıl yaparım, nasıl ederim bilemiyorum. Instagram'dan mı koyarım? Büyük ihtimalle Instagram'dan koyarım diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi şunun iyice karıştırılması lazım. Meşakkatli iş. Çok meşakkatli iş. Ama çok güzel sonuçlar. Ten rengini bulmak için şöyle iyice karıştıracağım arkadaşlar. Şu kabarcığını almak için iyice ben bunu bir karıştırayım. Sonra gelelim. Böyle kızımız burada dudağını çıkartmış. Şöyle. Bakın. Bakın şu kısımlarını da böyle şey yapıyorum. Ne diyorlar ona? Bir dakika. Şöyle arkadaşlar, bazı yerlerinde ufak tefek kalıp çıkması pürüzler olabiliyor. Hem bir elle yap, bir elle çek. O pürüzlerini de şununla gideriyorsunuz. Daha önce yaptım mı? Daha önce arkadaşlar ben ahşap boyama hocalığı da yapmıştım. Oradan boyama tekniklerini biliyorum. Bu boyalarım da oradan kalma. Allah'tan. Şöyle. Şöyle arkadaşlar ufak tefek kalıp çıkması sıkıntılar olabiliyor. Onları böyle rötuşluyoruz. Bakın hemen geçti. Bakın. Böyle şimdi ben boyamı iyice karıştırayım. Boyarken videomu açacağım. Şimdi arkadaşlar sırayla boyanacak. Fakat şöyle bir şey var.
İlk önce yüz boyanıyor. Daha sonra elbiselerine, saçlarına geçiliyor. Bu kururken de diğerlerine bakılıyor olacak. Şimdi ben şunu bir kaldırayım. Boyamı çok yapmışım. Bakın boya çok olmuş. Önemli değil. Kullanırım yani, başka şeyde de kullanırım. Şöyle beklemesi gerekiyor. Kuruduktan sonra arkadaşlar diğer yerlerine geçilecek. Ben size hepsini aşama aşama çekeceğim. Biraz bundan sonrası meşakkatli. Yüzünü boyarken saçlarına falan gelmesine dikkat etmedik. Artık saçlarını boyarken, elbisesini boyarken dikkatli olacağız. Kaş kiprik yaparken, dudaklarını yaparken çok dikkatli olacağız ve ince fırça kullanacağız arkadaşlar. Bakalım. Bakalım arkadaşlar. Şimdi saçlarına geçeceğiz ama biraz kuruması lazım. Kuruduktan sonra inşallah ince fırça mı kullanırım bilmiyorum. Herhalde şu kaş önlerine ince fırça, diğerlerine kalın fırça kullanırım gibime geliyor. Bakalım. Arkadaşlar o kadar incelikli iş ki şu aralara bakın, şu aralara ince fırça lazım. İnce fırçayla da hiç yapamadım. Kızların fırçasını aldım. Pompon fırça denedim. Onunla da hiç yapamadım. Çünkü şu saçların şu aralar var. Her yer o kadar saçlarda ince işçilik var ki bir saattir şunu uğraşıyorum biliyor musunuz? Bir saattir olmadı. Hala da olmadı yani. Şöyle mecbur elime kaldıracağım. Kuruyacak ondan sonra. Ama gerçekten şöyle söyleyeyim arkadaşlar, hamını aldım. Hamını aldığımda dedim biraz daha uygun olur dedim. Fakat boyama maliyeti çok pahalıydı bunun. Değer miymiş? Değermiş. Verilen o paraya değermiş. Çünkü boyamalı haliyle pahalıydı. Ama bitsin, çok güzel olacak. Çok zor ama. Çok zor. Şu saçlarına, kulaklarının oralarına bir saattir uğraşıyorum arkadaşlar. Sonra da yüzü gözü boyanacak. Dur bakalım.
Küçükle bulaştırma riski. Yani hepsinin de yeri ayrı. Örgülerin arasını bile boyayamıyorum yani. Bakın şurasını bile boyayamamışım. Oraları ben bir boyayayım. Arkadaşlar yüzünü dedim boyayayım. Yemin ederim tam yani yarım saattir yüzü için uğraşıyorum. Bunun boyanmışı diyorum ya satılıyordu. Boyanmışını dedim almayayım, kendim boyayayım. Ama gerçekten çok meşakkatli bir iş. Çünkü boyanmış şekilde çok daha çok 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 daha pahalı satılıyordu ama benim bununla satacak da olsam uğraşacak mümkün değil. Zamanım yok. Ancak boyanmış şekliyle alacağım. Artık boyayacak olan arkadaşımız da o da ondan bir ekmek yiyecek arkadaşlar. Başka çare yok. Ama güzel oldu mu? Güzel oldu. Güzel oldu ama şu kısımda şöyle. Öyle arkadaşlar. Şimdi ben elbisesine geçeyim. Elbisesini de boyayayım. Bu kız işini bitirelim. İyi ki bir tane almışım kız. Yoksa çok zor <laughs> boyaması. Ama aklımda arkadaşlar. İsterse YouTube'dan satılsın, istersen Instagram'dan satılsın. Yani kesinlikle bunları yapıp sayfama koyup inşallah satışını yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bitirdim. Şöyle kusura bakmayın, boyadığım kağıdın üstünde çeviriyorum. Sonrasında bir vernikleyeceğim kurusun. Yarın akşam da verniklerim. Sonra saksımın ekimini yapacağım arkadaşlar. Bunu mumluk olarak da kullanıyorlarmış. İçinin genişliğine şöyle bir çorba kasesi kadar var. İçinin genişliğini ben içini de boyadım. Şöyle Ay çok da güzel oldu. Yani zamanım olsa boyamakta şey değil arkadaşlar. Zaman alıyor. Yani kaçta başladım ben? Geldim. Hemen yemek yedim. Birkaç işim vardı. Onları hallettikten sonra boyamasına geçtim. Ama bayağı bir zaman aldı. Yani neredeyse sadece şunu bekletmeleri saymıyorum. Bekletmeleri saymıyorum. 3 saatte falan boyadım bir tanesini. Bu da benim için çok ciddi bir zaman demek. Şimdi işte şöyle bir saçlarının şuralarındaki yerleri unutmuşum. Onları falan da boyayayım. Sonra bitsin. Böyle oldu arkadaşlar. Yani bence çok güzel oldu. Buna mum da döküyorlarmış şu kısma. Mumluk olarak kullanıyorlarmış. Mumluk olarak da çok meşhurmuş. Ama kuru çiçekli tanzimi yapıyorlar. Bir de şu boğazına kurdale bağlıyorlar arkadaşlar. O kadar güzel oluyor, o kadar tatlı oluyor ki anlatamam. Şimdi ben sadece kendi sukulentlerimden ekeceğim. Emin olun çok güzel olacak inşallah. Dur bakalım. Onun ekimini de sizinle yaparız. Saksımızı sizinle boyadık. Onun ekiminde. Sonra şuraları da ben halledeyim de arkadaşlar. Artık ektiğim zaman görürsünüz. Bu saksı faslını bitirelim. Saksı faslı çok uzadı. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Arkadaşlar videoyu tam bitiriyordum. Videoyu bitirirken bir tane sipariş geldi Gülcan Kaya Hanım'a. Daha önce de gönderdim arkadaşlar. Gülcan Hanım'a ben çiçekler yine eksik olanlardan istemiş. Şimdi bir tane fret, bir tane kalpli yapraklı ve bir bardak arkadaşlar benden bir bardak dolusu sukulent yavru istemiş. Şimdi kalpli yapraklılardan, uygun olanlardan arıyorum arkadaşlar. Şu benim anaçım. Anacı göndermiyorum. Ama şu var ama odaklamıyor. Şu altlarda var mı?
Ben bir kapatayım da bakayım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar normalde şunu Gülcan Hanım'a göndereceğim. Bu benim anaçım. Bakın. Bu kalpli yapraklımı göndereceğim. Onun yerine de şuradakini söküp ekeceğim. Sıkışmasın. Onu da onun yerine doldursun. Bu benim anaçımdı. Anaçımı göndereceğim arkadaşlar. Bir dakika. Arkadaşlar şu kalpli yapraklıyı bakın buraya diktim. 3-4 tane başı var. Arkadaşlar yarıda kaldı. Şöyle bir sürü yaprak koydum. Her çeşitten koydum. Bende olan. Ondan sonra anaç kalp kalbimi Gülcan Hanım'a gönderiyorum. Fred'imin en büyüğü buydu arkadaşlar. Bebek Fred'lerim var. Hepsinin şaşırtılması lazım. Aslında bu akşam işlerimi bitirsem, onu şaşırtsam çok iyi olacak. Bunu gönderiyorum. Benden kendisi bunları istemişti. Hediye Verigata buz çiçeği gönderiyorum. Verigata buz çiçeği ben ona göndermemişim arkadaşlar. Şöyle bundan gönderiyorum. Daha önce kendisine kargo gönderdim. Ve kargoda çok fazla grapto göndermişim. Başka türlerden göndermişim. Bana dedi verigata buz çiçeği gönderirseniz sevinirim dedi. Prenses çamı da koydum arkadaşlar. Şunu da ben köyden getirmiştim. Bu çok güzel, böyle mor mor çiçekler açıyor. Bundan da koydum. Aslında hediyem az oldu. Ama yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Gönderdim kendisine, ne gönderdiğimi bilmiyorum. Bayağı büyük bir kargo çıkartmıştım, onu hatırlıyorum. Büyük bir kargo çıkartmışsam bayağı bir türlerimden koymuşumdur diye düşünüyorum. Bir de Gülcan Hanım bana şey yazdı arkadaşlar. Yani bana hediye türlerinden koymuş. Kargo çıkartmış. Bende olmayan türlerden koymuş. Şimdi aklıma geldi ya. Bende bir şey vardı. Ayı pençesi vardı. Bir tane de ondan koyayım arkadaşlar. Ayı pençesinden. Hemen alıp geleyim. Bakın arkadaşlar, bundan ona gönderdiğimi zannetmiyorum. Şöyle köklenmiş bir şekilde buldum. Çok sevindim. Ondan da göndereceğim. Kendisi benden 3 tane tür aldı. Ben ona 4 tane hediye tür gönderiyorum. Rabbim inşallah güzel günlerde kullanmayı nasip etsin. Ama çok güzel yapraklar koydum arkadaşlar.
Bir sürü bir sürü yaprak koydum. Hatta küçücük diplerinde olanlardan bile kendim çoğaltmak için beklettiklerimi bile koydum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bugünlük video bu kadar olsun zannedersem. Çok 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 uzattım bu videoyu. Bu kadar olsun. Boyamalarla ondan sonra kursta da biraz çektim. Çok uzun oldu. Hoşça kalın.